Selamlar sevgili Atabeylilerim. Bugün sizlerle ne yapacağız? iki bin yirmi üç T Y T konuları. Bakın iki bin yirmi iki T Y T konularımız vardı videomuz. Şimdi sırada ne var? Seneler akıp giderken iki bin yirmi üç T Y T konularıyla tekrar birlikte karşınızdayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyifler yerindedir. Sizleri çok güzel bir sınav bekliyor sevgili Atabeyliler. İnşallah güzel bir seneye hep birlikte gireriz. Ne yapmanız gerekiyor? Biz bugün Ağustos'un üçünden sizlere selam yolluyoruz sevgili dostlar. Ama siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Şimdi önemli olan ne demiştik? Önemli olan erken başlamak değil, doğru başlamak sevgili canlar. Dolayısıyla ne yapıyorum? Vakit kaybetmeden hemen size iki bin yirmi üçün konularını hep birlikte görelim. Akabinde senelerde kaç tane soru çıkmış ve sonrasında da size ufak ufak tavsiyelerim var. otuz iki slayttan mevcut ama yedi sekiz dakikayı sığdırmaya çalışacağım. Dolayısıyla çok hızlı konuşmam gerekiyor. Sizleri seviyorum. Teker teker hiç lafları uzatmayacağım. S S almanızı bekliyorum. Bakın önemli bitiyor. Konuları S S alın. Yıllarda ortalama kaç tane soru çıkmış onları S S alın. Yani sizlere göstereceğim tüm sayfaları S S alın sevgili dostlar. Hadi bakalım hep birlikte videomuza geçelim. Geldim. Türkçe konularıyla başladım. Bak S S'ini al. Hiç uzatmayacağım. S S'ini al. Sözlükçe anlamdan başla anlatım bozukluklarına kadar hepsini geç. Bak fiiller, ek fiil, fiilimsi fiilde çatı olarak bölünmüş paragraf. Söylememe gerek yok. Şimdi birazdan göreceksin zaten senelerde kaç tane soru çıkmış. Hepsini cayır cayır ne yapacaksın? Bak sabahları ne yapman gerekiyor? Türkçe'de paragraf çözmen gerekiyor. Akşam yatmadan ne yapman gerekiyor? Paragraf çözmen gerekiyor. Aynı şey matematik için de geçerli. Geliyorum senelerde kaç tane soru çıktığına. Geldim. Kaç tane soru çıkmış? Bak ses bilgisinden iki bin yirmi birde bir tane. Dil bilgisi iki. Gördüğün gibi ama ne yapmışım abi? Ne yapmışım? Paragrafı gördün mü? yirmi beş tane soru çıkmış. Hatta üstünü çizmiş olduk. Şöyle silelim. Şu sarıyla işaretleyelim sevgili dostum. Bak şimdi ne yapıyorsun? yirmi beş iki bin yirmide çıkmış. iki bin yirmi ikide yirmi altıdan çıkmış. E daha ne bekliyorsun? Sabah akşam paragraf çözmek için daha ne bekliyorsun? Hemen eline kalem kağıt alıyorsun ve bu videoyu izlerken bile paragraf çözüyorsun sevgili dostum. Sözcükte anlam dediğimiz gibi yirmi altı otuz tane soru, zaten on tanesi de cümle anlamdan çıkıyor. otuz üç oldu. Diğer geri kalan da ne yapmış? Dilden çıkmış sevgili dostlar. Gel bakayım şimdi Türkçe'de ne tavsiye ediyorum sana. Bak dediğim gibi paragraf sorularını ne yapıyorsun? Hızlı biçimde çözmek için en az günde otuz sayfa kitap okuyorsun ve sabah akşam da ne yapıyorsun? Paragraf çözüyorsun. Bu kadar basit ya. Sabah paragraf, akşam paragraf. Yattın beş tane, kalktın beş tane sevgili dostum. Gel şimdi matematik konularına hep birlikte bakalım. Bak temel kavramlardan başladım. Veri istatistiğe kadar hepsini S S aldın. Hatta mouse'umu çektim. Çektim. Şimdi önemli olan hangisi? Tabii ki biliyorsun. Bak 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 hop geldi. Problemi bak. Alt başlıkların hepsi burada. Gördün mü? Bunların hepsini ne yapman gerekiyor? Sabah akşam paragraf gibi bunları da çözmen gerekiyor. Sevgili Atabeyli, matematik soru dağılımlarına geliyorum. Geçtim. Matematik soru dağılımları gördün mü?
Matematik kaç tane çıkmış problemlerden? on üç tane çıkmış. E daha neyi bekliyorsun? Paragrafın yanında ne yapıyorsun? Problemler çözüyorsun. Bak, istisnasız en yüksek problemler. Diğerleri de temel kavramlar gibi yüksek olasılıklı dağılımları mevcut sevgili atabeylerim. Kümelerden başlıyorsunuz. Rasyonel, temel, sayı basamakları, bölünebilme kuralları. Bak, OBEB EKOK'tan çıkmamış. Çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir. Şimdi sen burada geçen sene çıkmamış, ondan önceki sene çıkmamış, iki bin yirmide de çıkmamış, çıkmaz demiyorsun. Çalışmalara devam ediyorsun. Aynı şekilde çarpanlara ayırma çalışmalara devam ediyorsun sevgili dostum. İleride ne çıkacağı belli olmaz. iki bin yirmi üçe buradan kocaman sevgiler. Sakın bunları atlamıyorsun. Çarpanla ayır, bak nokta söylüyorum sana. Çarpanları ayırma çıkmadı ya da OBEB EKOK çıkmadı diye kesinlikle çalışmamazlık yapmıyorsun. Geçtim tavsiyelerime. Zorlandığın konularda ne yapıyorsun? Kitaptan destek alıyorsun. Soru çeşitini, soru bankalarını ve M E B kazanım testlerini silip süpürüyorsun sevgili atabeylerim. M E B kazanım testlerini artık bilmeyen yoktur. Arama çubuğunuza M E B kazanım testleri yazdığınız zaman zaten Milli Eğitim Bakanlığı onaylı soruları çözerseniz size alıştırma olacaktır. Oraları çözdüm. Geri kalan ne olacak? Çözümlü sorular. Bakın, kaynakların çözümlü soruları olanları var. Ya da direkt böyle soru kitapçığının ya da soru bankasının tamamı çözümlü soru bankası olanlar var. Lütfen onları dikkate alın ve kesinlikle tavsiyemdir sevgili dostlar. Geometri sorularımıza hep birlikte geçiyoruz. Geldim. Aldın S S'ini geçtik. Ne yaptık? Temel kavramlardan başladık. Çemberin analitiğine doğru yola çıktık. Soru dağılımlarına geçtim. Al S S'ini hemen. Açılar ve üçgenlerden yoğunlukta soru gelmiş. Bakın yamuktan soru gelmemiş. Kareden soru gelmemiş. Çember ve daireden soru gelmemiş. Ama ne yapıyorsun? Çalışmalarına gümbür gümbür devam ediyorsun sevgili Atabeyli. Geometri soru dağılımlarında S S aldıktan sonra çalışma tavsiyelerine geçiyorum. Video ve ders notlarını iyi tekrar ediyorsun. Sorularda kaynak kitap yanındayken soru çözebiliyorsun. Bakın bunlar formül işi olduğundan ne yapıyorsun? Soruları kaynaklardan destek alarak çözebilirsin. Bunun taktiği şudur. Aklına iyi yatacaktır sevgili Atabeylerim. Ya kopya çekerek test çözülür mü demeyeceksin. Ne yapıyorsun? Patara kütere kaynak kitap yanındayken soruları çözebilirsin. Hem de on numara verim alırsın. Sana tavsiyemdir. Bunu kimse bilmez. Hemen geçiyorum fizik konularıma. Dostlar fizik konuları da bu şekilde S S'ini aldığıma geçiyorum. Dinamik dalgalar, optik, madde özellikleri diye tek tek size yazmayacağım. S S'ini aldığını geçtim. Soru dağılımlarına geçiyorum. Soru dağılımları da görmüş olduğunuz gibi ne var? Hepsinden homojen bir şekilde dağılım var. Ama sevgili dostlar dinamikten iç, iş, güç, enerjiden sorular gelmemiş ama tekrar söylüyorum. Bu demek olmuyor ki soru gelmeyecek. Hepsine çok iyi çalışıyorsunuz sevgili dostlar. Geçtim fizik tavsiyelerime. Fizik tavsiyem de şu şekilde, çokça formül olduğundan ilk testleri ne yapıyorsun? Kopya sistemini çözüyorsun. Bizim sistemimizde bu kopya sistemi, kitaplar sağda solda açık olabilir. Formüllere baka baka ne yapıyorsun? İlk testlerini çözüyorsun. Zamanla zaten ne olacak biliyor musun? O kitapları açma ihtiyacı duymayacaksın. Hepsi zaten aklına çatır çatır senin formüller aklına gelmiş olacak ve kağıda dökebiliyor olacaksın. Kimya konularına geçiyorum sevgili dostum. Hadi gel. Parmaklar hazırsa S S almaya hazırlan. Kimya konularına geçiyorum. Geçtim. Aldın S S'ini. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıfların kimya ders konuları mevcut sevgili dostum. Geçtim kimya soru dağılımlarına. Evet geçiyoruz sevgili Atabeylim.
Gördüğün gibi homojen bir dağılım var. Ne yapıyorsun? Kimya her yerde çalışıyorsun. Atomun yapısına çalışıyorsun. Demiyorsun ki soru çıkmaz. Kimya tavsiyelerime geldim. Kimya tavsiyelerime destek alarak bak kitap. Şimdi ben bunları maddelerde niye yazdım? İlk testlerimizin hepsine bakın. Türkçe, matematik hepsi dahil. Din kültürü, din kültürü dahil. Hepsinde ne yapıyorsun? İlk testlerini kitap açık çözüyorsun. Özet notlar tutuyorsun. Bunlar senin gelişimine destek sağlayacak. Parmaklar hazırsa biyoloji konularına geçiyorum. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıfların hepsi burada mevcut sevgili dostlar. Ne yaptın? S S'ini aldın. Aşağıda ne yapıyorsun? Biyoloji soru dağılımlarını görüyorsun sevgili dostum. Evet, görmüş olduğun gibi madde geçişleri dedik, soru çıkıyor demiyor değiliz sevgili dostum. Madde geçişlerinden soru çıkmaz demiyoruz. Çatır çatır madde geçişlerinde de çalışıyoruz. Bitkiler biyolojisi demişiz. Bakın dört senedir soru çıkmış mı? Çıkmamış. Ama bu sene çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir. Biyolojinin tavsiyesine geçiyorum. Tavsiyelerime geldim, terimlere iyi çalışıyorsun. Hayattan örnek veriyorsun. Çünkü biyoloji nedir? Eşittir hayattır. Soru pratiğine ne yapıyorsun? Odaklanıyorsun. Geldim tarih konularına. Parmaklar hazırsa hadi birlikte geçiyoruz. Görmüş olduğun gibi tarih konuları mevcut. Hepsini S S alıyorum sevgili dostum. Tarih soru dağılımlarına geliyorum. Gördüğün gibi tarih soru, dağ-, soru dağılımlarında dünya gücü Osmanlı'da soru gelmemiş. Hem de beş senedir gelmemiş. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı dediğimde beş senedir soru gelmemiş ama bu sene gelebilir. Dostlar ne yapıyorsunuz? İyi çalışıyorsunuz. Hayatla birleştiriyorsunuz. Bakın tavsiyelere geçiyorum hemen. Ne yapıyorsun? Tarih adı üstünde. Tarih nedir? Hayattır. Konuları ne yapıyorsun? Hikayeleştiriyorsun. Bol bol soru çözüyorsun. İlk soru çözümlerinde kitabı açıp destek alabiliyorsun. Coğrafyaya geldim. Coğrafyanın S S'ini aldık. Doğa ve insandan bir başlıyorsun? Doğa ve doğal afetlere kadar. Hepsini ne yapıyorsun? Teker teker çalışıyorsun. Bir tane bile soru kaçırmıyorsun. Coğrafya soru dağılımlarında beş tane sorumuz var. beşi de az soru sayısı olduğundan dolayı konular yetişmiyor. Bir bundan bir ondan, bir bundan bir ondan gelebiliyor. Dolayısıyla her konu bizim için çok kıymetli. Ne yapıyorsun? Coğrafi konumada çalışıyorsun. Ama ne yapmış? altı senedir soru gelmemiş. Bu sene soru gelme olasılığı yüksek sevgili dostlar. Tavsiyelerime geçiyorum. Harita üzerinde çalışıyorsun. Bol bol soru çözüyorsun. Bak harita üzerinde çalış. Bu çok önemli. Bu cidden çok önemli. Çünkü aklında kalması için büyük bir etken. Bol bol soru çözüyorsun. İlk soru çözümlerini ne yapıyorsun? Bizim taktikle kitaptan destek alabiliyorsun. Geldim felsefe konularına. Felsefe konuları gözünüze çok gelebilir ama yazı yoğunluğundan dolayı sevgili dostlar S S'ini aldım ve geçiyorum şimdi soru dağılımlarına. Gördüğün gibi soru dağılımları bu şekilde. Konularımız da çok değil. Gördüğün gibi beş sorumuz var. üç senedir çıkmayan bilim felsefesi var. Bunları çalışıyor muyuz? Tabii ki çalışıyoruz. Din felsefesine çalışıyoruz. Sanat felsefesine çalışıyoruz. Hepsine çalışmakta fayda var. Hangisinin ne zaman çıkacağı belli değil. Sizleri seviyorum. Bunu da araya sıkıştırmak istedim. Evet, gelelim felsefe tavsiyelerine. İlk soru çözümlerine kitap destek al. Bolca soru çöz demişiz. Bu işin taktiği sevgili dostlar bolca soru çözmektir. T Y T'de de A Y T'de ne yapıyorsun? Bol bol soru çözüyorsun. İlk testleri ne yapıyorsun? Kitaptan destek alıyorsun. Din kültürüne geldim. S S'imizi aldık. Evet, geldim hemen soru dağılımlarına. Sevgili dostlar görmüş olduğunuz gibi beş soru var ve homojen bir şekilde dağılma imkanı var. Çünkü konu da az.
Dolayısıyla ne yapıyorsun? Her konuya çalışıyorsun. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına lütfen genel kültür olarak da bilmeni istiyorum. Lütfen çalış, lütfen kıymet ver ve lütfen örnek al. Hemen geldim tavsiyelerime. Peygamberimizin hayatına odaklan demişim. Soru pratiği yap demişim. Sevgili dostlar, tüm T Y T on bir dakikaya, on dakikaya nasıl sığdırılır hep birlikte görmüş olduk. Eğer aklına takılan bir şey varsa bizimle iletişime geçiyorsun. Sizi seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıklı kalın. Atabey'le kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Testler alınsın. Bak, paragraf çok önemliydi. Problemler çok önemliydi. Bunların ikisini deliler gibi çalışıyoruz tabiri caizse. Çünkü en kıymetli sorular bu iki konu üzerine geliyor sevgili dostlar. Paragrafı görmüş olduğunuz gibi sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragraf takribi otuz soruyu aşkın oluyor. Ne yapıyorsun? Paragrafı yapıyorsun. Kafan rahat ediyor. Sizleri seviyoruz. Bak, günlük otuz sayfada kitap oku lütfen. Bak, soru bitmiyor. Sizleri seviyorum. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Hoşça sağlıklı kalın. Atabey'le kalın. Instagram'dan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Ya bu arada hatırlatmam gerekiyor. Harika harika harika. Üniversiteye gideceksiniz. T Y T, A Y T bitirdikten sonra ne yapıyorsunuz? Zaman akıp gidiyor. Meslek seçeceksiniz. Meslekler videolarımızda izleyebilirsiniz. Harika mesleklerimiz var. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili Atabeylerim.